Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere mutfaktayım. Üstümde böyle bir kıyafet var. Çılgın bir kıyafet önük işte. Arkadaşlar ilk önce bebe bisküvisi. Sonra tost, sonra salatalık hazırlayacağız. Bunu da videoya çekeceğim dedim. İlk önce bebe bisküvisiyle başlayalım. Sonra
Bebe bisküvisiyle hazırlıyorsun da bebe nerede? Yoksa bebe sen misin?
hayır, sen oluyorsun baba. Sen oluyorsun. Kaç bu arada Efe de almışım çekmek yerine Efe. Bunu al. Hep kırık ya, çok az kaldı. Geçenlerde yapıyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Koyduk tabağa. Dibindekilerini de koydu baba. Sotu alalım. Arkadaşlar dökülmesin diye şöyle bir yöntem var. Çok dökülmesin diye. Tasmayacak bir şekilde yapıyoruz. Yeter mi? Yeter. Sütü az kalmış.
Bu tarifi nereden öğrendin Ahmet Eren?
Usta.
Doğuştan. Vay.
Herhalde siz izledim.
Peki bunun tarifini izleyicilerle paylaşalım mı?
Okey Besna. Şimdi ekmekleri getir baba.
Şimdi ne yapacaksın?
Tost. Size 3 tane, size 2 tane tost yapacağım baba.
Tamam, tost için biraz zaman var. Tamam, peki birazdan.
Arkadaşlar şimdi bunu alalım, doğrayacağım. Güzel. Kaçma.
Biraz küçük mü kesiyorsun ne?
Hayır.
Kim onlar, devler mi yiyecek? Versene bir tane.
<laughs> Evet. Domates de.
Artık.
Biraz mutfağından bahsetsene. Mutfağını bir tanıt bakalım.
Arkadaşlar bura Ahmet Eren oyunda mutfağı.
Peki şöyle bir çevreyi gezdirelim mi?
Tamam. Ben her şeyi. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bana bakın. Arkadaşlar bana bakın. Şu Osmanlı Devleti.